To be sad, you might as well be sad in Paris.
Dans mon esprit tout divague, je me perds dans tes yeux, je me noie dans la vague.
Herkese günaydın.
Günaydın. Aymadı ama daha herhalde.
<laughs> Henüz daha aymadı. Sabah 5.30'da. Instagram'dan bir anket yaptım. Dedim ki Como, Cinque Terre, <laughs> Milano, Amsterdam ve Paris ve hiç kimse Paris'i tahmin edemedi.
Cinque Terre.
Herkes Cinque Terre'ye gitmeye oy vermiş. Bir de bayağı bir kişi vermiş yani. Hani ben Cinque Terre'yi 2 gün önce öğrendim nerede olduğunu. Eğer bilip de bu oylamaya katılıyorsanız sizi tebrik ediyorum.
Tebrik ederim.
<laughs> Ben de bu emeğe karşılık verip gideceğim yani. <laughs> Bu seferlik Paris'e gidiyoruz. Çok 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 heyecanlıyız. Şimdi yoldayız. Daha bir 3-4 saat yolumuz var. Hello, günaydın. Herkese merhaba. Her neyse artık Paris'teyiz. Oha, benim şimdi otele giriş saatimize 2 saat var. 2 saat olduğu için de
Sağa dönün.
Les Deux Mogas'a gideceğiz. İnşallah doğru telaffuz ediyorumdur. Şuraya mutlaka yazarım. Oraya gidiyoruz. Kahvaltımızı yapacağız. Otel saatine kadar biraz orada duracağız. Belki yürürüz işte ve fotoğraf vesaire falan. Ön tarafında bir yer varsa eğer. Şu kafelere geliyorsun be.
Yaşadık bu hayatı değil mi?
Bon appétit.
Kahvaltımızı yaptık. Şimdi otelimize doğru ilerliyoruz. Eğer Paris'e gelmek için bu videoyu izliyorsanız arkadaşlar, gerçekten trafik inanılmaz katliam. Ben şahsen asla burada araba süremem. Yani tamamen odak olman gerekiyor. O kadar dar, o kadar sıkıntılı yerler. Yani bir otoparka park ettik. Böyle saniyelerle, yani minimlerle otoparktan geçebildik. Öyle söyleyeyim yani.
Ama onun dışında güzeldi. Kafe de gayet güzeldi. Zaten böyle Paris'in en ünlü kafelerinden biri. Zaten hemen yanında da Cafe de Flore var. Orada bayağı sıra vardı. Bizim tatil planımızda dediğim gibi yarın sabah olduğu için oraya gideceğiz. Şimdi kahvaltı yaptık zaten gördüğünüz gibi. O yüzden çok aktarabileceğim bir şey yok. Şimdi otele gideceğiz, yerleşeceğiz, köpüğü bırakacağız. Sonra gezmeye başlayacağız.
Olmuş.
Gerçekten mi? Otelimize yerleşemedik.
Evet, otelimize yerleşmek için geldik ama yerleşemedik.
<laughs> Yerleşemedik ve otelin önüne bir günlük arabayı park etmek, yani herhangi bir caddede bir günlük arabayı park etmek 75 euroymuş.
Arabaya da bir oda almaya karar verdim.
Aynen. Bundan sonra arabayı yatağımıza alırız abi.
Asansörle yukarıya çıkaracağım.
<laughs> Üstüne de ekstra bir yer yaparız. Bundan sonra gittiğimiz her yerde arabada yatarız. Otelimiz Lüksemburg bahçelerinin yakınında demiştik. Şimdi odayı beklerken hazır gidelim oraya da bir yürüyelim vesaire falan dedik. Evet, köpük in Luxembourg Gardens. Eserin adı nedir?
Tankstelle. Buyurun. Benzinlik. İstiyorsan benzinini buradan alabilirsin.
Kaç para? Burası da benzinci herhalde.
Dün Almanya'da dizelin litresini 2 liradan 2 eurodan doldurdum.
Burada.
2.80.
Evet, otele giriş yaptık fakat yine her yere koştur koştur yetişeceğimiz için müzeye geç kalıyorduk. Şimdi hızlıca koşarak müzeye gidiyoruz. Bakalım biraz kültür şoku. Kültür şoku mu şoku mu hep birlikte <laughs> görelim.
Peki Mona Lisa'ya pasta vuracak mısın? Bana bundan bahset biraz.
Mona Lisa'ya Domestos'la sileceğim güzelce şöyle kendine bir gelsin diye.
<laughs> Ya ben geçenlerde okumuştum burayı.
Bayağı pislenmiş durum.
Yanlış bilmiyorsam şurada şey yazıyor. Fransızca bilmeyen giremez tarzı bir şey yazıyor.
Aa evet evet doğru. Tahtalar böyle yürüdükçe tık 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 tık.
Aynen.
Her an başımıza bir şey gelebilir, dikkat et oğlum.
Arada da
Sonunda başardık ve geldik. Arkadaşlar gerçekten efsane gözüküyor ya. Gerçekten harika yani. Şöyle Louvre'a karşıda çevirelim.
Neredeyiz?
Paris. <laughs> Louvre Müzesi'ni gezmek toplamda 6 gün mü sürüyormuş?
3-3.
3 gün sürüyormuş toplamda.
Hepsinin önünde bir dakika geçirsen 3 gün sürüyormuş.
Aynen, hepsinde bir dakika geçerek gezsem bu müzeyi toplamda 3 gün sürüyormuş. Yani maalesef ki bizim de öyle bir şansımız olmadığı için böyle küçük bildiğimiz, görmek istediğimiz eserleri göreceğiz. Ne kadar vaktimiz yeterse size de göstereceğiz. Bakalım.
Louvre'un 1700'deki hali. 1700.
Çok güzel ya.
1856, 1983. Böyleymiş. Sonra ortayı yıkmışlar. 1983, 85.
Burayı yapmışlar. <laughs>
Aynen 85'ten sonra böyle olmuş.
Of.
89.
Nasıl ya? Helal olsun.
89 renkli. G7'ymiş. G7 zirvesi 89'daki. İçeride yapılan Le Havre Kalesi'nin altıymış. Hala orijinal yani 1200'lerde yapılmış. Yine 1200 ya. Nasıl bunu dövdünüz burada?
<laughs>
1200.
Değil mi? Gerçekten öyle zaten. İlginç olan kısmı o.
Kılıç var sadece.
<laughs> Ben inşaat mühendisiyim ya da statik nerede de?
Kılıç var. Kılıç var, ok var ya sadece.
Statik nerede? İnşaat mühendisliğine giriş nerede? Drenaj nerede?
İçeri ne kadar serin farkında mısın? Diğer yerlere göre.
Evet. Evet çünkü şey yani taş. Burası bir de sarayın alt tarafı falanmıştır muhtemelen yani. Baksana.
Yani aman bir şey de çalmazsanız da Türkiye'de kalır.
Ülkemizden çalınanlara Berkay çok sinirli. <laughs>
Abi burası komple Türkiye'den gelmiş zaten. Bir şey soracağım. Mona Lisa Mona Lisa'yı görmeye gider mi? Gideceğiz bence.
Arkadaşlar müzenin içerisinde Mona Lisa'yı bulmak ve böyle her yerde işte Mona Lisa.
Ben şu an nasıl çıkacağımızı hiç bilmiyorum zaten.
<laughs> Aynen, o kadar büyük ki gerçekten böyle her yerde Mona Lisa'yı işte şurada şurada falan. Yani 3-4 farklı kişiye sorduk. En son şu an adam dedi ki yani sol sol bir ilerleyin. Bulursunuz ya, umarım. <laughs> O kadar kalabalık ki. Yani buradan oraya pasta süren adama helal olsun diyorum. Evet arkadaşlar, şu an geldik, yemeğimizi yiyeceğiz. Hava 34 derece olduğu için maalesef ve maalesef ki <laughs> terden gerçekten mahvolduk. Bitti ki her yerimiz böyle, özellikle ben yani o kadar çok terledim ki. Şimdi de geldik, yemek yiyeceğiz. Tam yemek yediğimiz yerde şu an güneş vuruyor yani bana. O yüzden yemeğimin biraz soğumasını bekleyip yiyeceğim. O arada da size birkaç şeyden bahsedelim. Paris'te çok ünlü, aslında Londra'da falan da var tabii ama Paris içerisinde Avrupa'da en yakın Paris'te Big Mama adında bir grup var. Böyle ünlü bir İtalyan restoranı, pizza ve makarna üzerine ama yine İtalyan işte lezzetleri, aperatifler vesaireler de var. Bayağı güzel bir restoran. En ünlü şubesi Pink Mama. Eğer böyle seyahatiniz çok önceden belliyse gerçekten böyle 5-6 gün önceden, işte bir ayda olabilir bence, oranın süresi ne kadar bilmiyorum ama hiç yer yok. Yani o yüzden yer bulabilmeniz çok zor ama giderseniz Pink Mama en güzel şubesi. Puan olarak baktığımızda da şube olarak en yüksek buranın puanıydı. Zaten böyle Louvre'un oradan 20-25 dakikalık metro ile geldik. Aktarma yaptık vesaire. Şu an neredeyiz onu da bilmiyoruz. Hangi bölgedeyiz fikrimiz yok yani.
Ama sırf yemekleri çok güzel ve puanı çok yüksek diye buraya geldik. Bir İtalyan yemeğimizi yedik. Bütün gün gezmemizden kaynaklı küçücük bir şarj hatası yaşayıp geri döndük ve şu an Eyfel'in altındayız. Bayağı güzel. <laughs> Bugün yıkatma.
Ya bulmuşken yıkatayım.
<laughs>
Almanya'da aradığım şey buydu. Bunu Paris'te buldum. Ne yapayım?
Peki Paris hakkındaki yorumlarını alabilir miyim?
Abi inanılmaz kalabalık. Bu kadar insan neden hep beraber yaşamaya çalışıyorsunuz anlamış değilim.
O kadar nasıl kalabalık ya. Dün işte Eyfel'in oralar falan yani böyle ya böyle ve her saniye her şeyinize dikkat etmeniz gerekiyor.
Baksana kale içi.
Ben daha önce izlediğim vloglardan işte görüyordum. Aman çantanıza sahip çıkın şöyle böyle, gerçekten çok tekinsiz yani. Size şöyle söyleyeyim, Mannheim vlogunu izleyenler bilir. Mannheim'dan çok daha tekinsiz Paris yani. Ona göre dikkat edin. Eğer Paris'e gelecekseniz de gerçekten Paris çok pahalı bir yer. Aşırı pahalı bir yer yani. Ama güzel. Eğer yani herkesin hayatında bir kere görmesi gereken bir yer.
Çok güzel. Kötü diyemem yani. Allah çarpılır. Kötü diyen çarpılır.
Ha bir daha Paris'e gelir miyim? Eğer böyle 3-4 günlük bir tatilimiz olsa, bir hafta falan, o zaman geliriz. Çünkü böyle bir günde iki günde gezilebilecek bir yer değil. Biz işte hafta sonu evde olacağımıza hadi gelelim görelim falan dedik.
Yemek yiyelim diye geldik biz yani.
Aynen, sınav öncesi motivasyon olsun istedik biraz daha. Zaten böyle çok uzun zamandır vlog çekemememizin sebebi de sınavımıza Berkay'ın bir hafta kalması, benim de 2 hafta kalması.
Bir hafta var.
Daha sonra ikişer hafta sonra bir daha sınava gireceğiz. İnşallah Ağustos'ta bu serüveni kapatacağız. Ağustos'tan sonra da gezmeye başlayacağız.
İnşallah.
<laughs> Şimdi de yola çıkacağız. Yola çıkmadan önce de dün gidememiştik biliyorsunuz. Bugün Cafe de Flore'ye gideceğiz İnşallah.
İnşallah.
<laughs> Berkaycığım, Cafe de Flore'da sıra bekliyorsun. <laughs>
Gerçekten buranın sırası hiç bitmez bence.
Değil mi? Sürekli şu an önümüzde böyle 4-5 kişilik bir arkadaş grubu var. Sonra birer tane tek kişi var. Bir de biz varız. Paris vlogumuzun sonuna geldik.
Dönüş yolundayız.
Umarım <laughs> bir sonraki seyahatimiz inşallah 22 Temmuz'dan sonra olacak. 22 Temmuz'dan sonra görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.
Sad, you might as well be sad in Paris.
Dans mon esprit tout divague, je me perds dans tes yeux, je me noie dans la vague.
<laughs>